Merhabalar. <clears throat> İşten yeni geldim. Hemen yumurtalarıma bakmak istiyorum. Ee, geçen hafta oluşmayan yumurtaları ayıklamıştık. Elemiştim. Şimdi ikinci haftamızdayız. Yumurtlamamıza dokuz gün kaldı. Nem oranı yetmiş bire düşmüş. Ee, biraz sonra bir su ekleme yapacağım. Şimdi ikinci eleme turumuza geçiyorum. Hep beraber artık bakalım bunlardan oluşmayan kaç tane yumurta olacak. on sekiz tane yumurtamız vardı ilk başta. İki tanesi oluşmamıştı. Onları ayıkladım. Ee, şimdi ikinci tur eleme yapacağım. Burada da böyle bir takvim gibi şey çıktı makinenin yanında. Buraya ben e, yazdım. İşte çarşambadan başladık. Çarşamba, perşembe, cuma. E, şimdi salıdayız. E, salı günü tekrar bir eleme yapacağım. Normalde işte cumartesi yapmam gerekiyordu. İş yoğunluğundan, çocukların dersinden dolayı yapamadım. Çok merak ediyorum ama çok heyecanlıyım. Bu yumurtalar oldu mu, oluyor mu? Hep beraber göreceğiz. Şimdi ışığı kapattım. İlk yumurtamı çıkarttım makineden. Üzerine koyayım. Damarlar gözüküyor. Ay, içinde bir şey yüzüyor. Canlılık var mı? Bir de şurada bir el fenerim var. Onunla bakmak istiyorum. Bakayım bir saniye. Evet, el fenerinin üstüne yumurtayı koydum. Ay, kıpırdıyor, görüyor musunuz? Kalbi atıyor herhalde. Ay, düşürürüm diye de korkuyorum ha.
Evet, kıpırdıyor. Çok heyecanlıyım. Ay, yüzüyor. Bir şey hissedemiyorum yumurtadan. Ama yüzüyor. Tamam, şimdi sıradaki yumurtaya bakayım. Evet, makinenin ışığına tutturdum yumurtayı. Bu da bayağı bir oluşmuş gibi duruyor. Bunda kıpırdama olacak mı? Ay. Şurası gaga mı acaba? Hareket ediyor. Hareket ediyor. Çok acayip. Çok fazla dışarıda da tutmak istemiyorum. Derece oynamasın diye. Hemen sıradaki yumurtaya bakacağım. Evet, sıradaki yumurta. Bu da bayağı oluşmuş. Ay. Bu bayağı büyümüş. Kıpırdamayı görüyor musunuz? Evet, bu yumurtamız da olmuş. Çok şükür. Sıradaki yumurtayı aldım. Bu da bayağı oluşmuş. Görüyorsunuz civciv şu an yumurtanın sadece bir kısmında. Burası boş. Oradan besleniyor. Damarlar bayağı bir belirgin. Şuradan.
Alttan ışık vuruyor da şöyle bir tutmayı deniyorum. Evet, bu da büyümüş. Çok ırganmıyorlar ama. Şimdi bütün yumurtaları bir gözetleyeyim bakayım. Şimdi bu yumurtayı koydum. Bu sanki oluşmamış gibi gözüküyor. Oluşmuş mu, oluşmamış mı? Diğerleri çünkü daha dolu, böyle yumurtanın yarısı kadar. Şimdi bunu elemem gerekiyor mu, gerekmiyor mu? Bilemedim. Bir de fenerin üzerine koyayım bakayım. Şöyle fenerin üstüne koydum. Fenerin ışığı biraz daha kuvvetli geliyor. Dilerseniz yoruma yazabilirsiniz. Bunu elemem gerekiyor mu, gerekmiyor mu? Şu siyah nokta sanki yumurtanın sarısı oluşmaya başlamış fakat oluşamamış gibi. Kararsız kaldım. Yani civciv oluşacak olursa da elemek istemem yani. İsterseniz bir yoruma yazın. Eleyim mi, elemeyeyim mi? Şimdi sıradaki yumurtaya bir bakayım. Bu yumurta bayağı bir dolu. Irganıyor, görüyor musunuz? Çok heyecanlı.
Hareket ediyor. Şurada hareketlenme var. Çok heyecanlıyım. Acaba bunlarda da böyle gece uyuyor hesabı var mı? Neyse, sıradaki yumurtaya bir bakayım. İnanılmaz gibi. Bu yumurta da dolu. Hatta üzerine koyarken bir kıpırdama gördüm. Yetişemedim. Aa, görüyor musunuz? Ay. Civcivim içinde yüzüyor. Şurayı şöyle kapatsam. Görüyorsunuz değil mi? Hareket ediyor. Bayağı doldurmuş yumurtanın içini. Hareket ediyor. Evet, ben şimdi hepsini bir bakayım. Sonra kısa bir özet geçeyim. Kaç tane yumurtayı elemeyi düşündüm, düş eledim miyim? Bir bakalım. Arkadaşlar, şu an bir yumurta buldum. Acayip hareketliydi demin. Görüyor musunuz yüzü içine?
Hareket halinde. Kimisi bayağı doldurmuş yumurtanın içini. Kalbi atıyor. Sanki böyle ultrasonda bebekleri görüyoruz karnımızda. Onun gibi hissettim. Bütün yumurtaları baktım. Hemen hemen hepsinde oluşmuş. on sekiz tane yumurtam varmış. Vardı yani. İki tanesini ilk hafta eledim. Şimdi ayrıyeten, e, şu yumurtayı da elemeye karar verdim. E, çünkü bir yerde okudum ki, e, oluşmayan yumurtalar oluşan yumurtaları da etkileyebiliyormuş. Yine bir inceleme yapacağım. Yani, e, yumurtaya zarar da vermek istemem. O yüzden tekrar bir inceleme yapacağım. Ona göre bir karar almam gerekiyor. Evet, bugünlük bu kadar. Yumurtalarım oluşmaya bırakalım. Birkaç gün sonra tekrar görüşürüz. Bay bay.